Merhaba, bugün tereyağlı ve toz şekerli, içinde hiçbir aroma olmayan ama çok lezzetli olan bir kurabiye yapacağız. İşte un, şeker, yumurta ve tereyağından oluşuyor. Çok sade, çok basit ama böyle sert bir hamur olacak birazcık. Daha ziyade şeker hamurlu kurabiyelerde de biz baz olarak bunu kullanıyoruz. Unla şekeri önce birbirine karıştıracağım. Sonra yağ, sonra yumurta diye devam edecek. Bu ikisini karıştırıyorum. Şimdi tereyağını ekleyeceğim. Evet, çok tereyağı var bunun içerisinde. Ama çok sıkı ve çok güzel kokması için tabii bu kadar çok tereyağı kullanmak zorundayız. Bunun yerine sıvı yağ kullandım mı? Hayır. Yani bu kadar güzel bir kurabiye elde etmek istiyorsanız tereyağı kullanmak zorundasınız. Margarin kullandım mı derseniz onu da asla diye cevap vereceğim. Çünkü yani dokuları birbirine çok benzese de kokuları arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla çok arada bir yiyecekseniz, günde bir tane şu kadarcık kalpli bir kurabiye yiyeceksiniz kahvenizin yanında. Tereyağlı bir kurabiye yemenizin bence sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yağları atıyorum. Biz kestik böyle küp küp. Daha çabuk karışsın, daha çabuk birbirinin içine geçsin diye. Eğer hemen açacaksanız hamuru hafif soğukça olmasında fayda var. Yok ben bekletirim birazcık hamuru, iyice dinlendiririm derseniz açarken sorun olmasın diye. O zaman oda sıcaklığında yağ kullanın ve sonra da bekletin dolapta. Şimdi karıştırıyorum. İyice böyle kum gibi olduktan sonra yumurtayı ekleyeceğim. Yumurta da bağlayıcılığını kazandıracak. Yani bütün malzemelerin birbirinin içine yapışmasını sağlayacak. İyice kum gibi oldu. Şimdi ikiye ayırdım. Çünkü bütününü açmaya gerek yok. Yani çok fazla kurabiye pişirmeyeceğim. Bir tanesini dondurucuya koyacağım. Ötekisiyle de işte açacağım hamurlarımı. Bayağı fazla kurabiye çıkıyor bundan. Kahvenin çayın yanında böyle küçük bir tane iki tane içecekseniz yani bu yarısını tamamen pişirin. Hava almayan bir kavanozun içinde bekletin. Raf ömürleri çok uzun. Çünkü yani kocaman bir hamurda sadece bir tane yumurta var. Yani çoğunluğunu un, şeker ve yağ oluşturduğu için çok geç bayatlıyor. Şimdi unladım ki yapışmasın. Açarken rahat rahat keseyim. Yani önemli olan eşit bir yüzey elde etmek burada. Bir tarafı daha kalın, bir tarafı daha ince olursa bu sefer aynı kalıpta kesseniz bile kurabiyeleri ince taraftan kestikleriniz çok daha çabuk pişecek. Öbür taraftan da kestikleriniz de daha uzun zamanda pişecek ve yani birbirine eşdeğer kurabiyeleri elde edemeyeceksiniz. Kalınlık gayet iyi. Her yerini açtım. Her yeri elime böyle kalın gelen, yüksek gelen bir yeri yok.
Şöyle işte altını üstünü unladığım için hiç tezgaha ya da işte hiçbir yere yapışmadan şeker hamuru koyacaksanız üzerlerine farklı farklı kalıplarla zaten bunu kesebilirsiniz. Ama önemli olan şey burada keserken şöyle yaparak hamuru ufaltmamak. Çünkü böyle salladığınız zaman hamur ufalıyor ama şeker hamuru ne kadar sallarsanız sallayın ufalmıyor. Dolayısıyla ufalmış bir hamurun üzerine şeker hamuru koyarsanız böyle üzerine kocaman aynı kalıpla bile kesseniz eteklenme yapan böyle kötü bir görüntü olacaktır. O yüzden çok fazla böyle sallamaya gerek yok. Bastırın ve çekin. Önceden 180 derecelik ısıtılmış fırına atacağım. Bir 15-20 dakika kadar pişecek. Kurabiyeler pişti. Çok küçük oldukları için çok çabuk piştiler ve çok çabuk soğudular zaten. Bunların nasıl piştiğini anlayacağınızı anlatacağım demiştim. Bu da bu kurabiye, bu tarif için söylüyorum. İyice böyle zaten sarımsı bir rengi vardı. İyice böyle başak rengi gibi bir renk aldıktan sonra işte böyle hafif böyle bir pembeleştikten sonra hemen çıkarmak gerekiyor. Yani o zaman daha çok bırakırsanız iyice kuruyacaktır. Bu renge ulaşmadan eğer çıkartırsanız o zaman da etrafı çok kıtır, içi çok yumuşak olacaktır. Dolayısıyla aradığımız şey olmayacak. Ya bu başak rengi buna sahip olduğu zaman artık kurabiye tamamen pişmiş olacaktır. Daha büyük kalıplarla keserseniz eğer etrafı biraz daha koyu olacak, ortası biraz daha açık olacak. O zaman pişmiş olduğunu anlayabilirsiniz.